Huğlu Ventus Sgr9 kendime aldığım tüfeğin açılımını yapacağız şimdi. 0. Kutumuzu alıyoruz. Tüfeğimiz süperpoze Huğlu'nun Sgr9 parçalarını göstereyim şöyle.
İlk önce el kundağını söküyoruz.
Söktük. Takımını yaparken şuradan şöyle alıyoruz. Takımını yaptık. Şimdi takoz takıyoruz. Gördüğünüz gibi oturttuk. Şimdi gördüğünüz gibi burası şık ettikten sonra dolum hazır oluyor. Şimdi atış testine geçebiliriz. Fişeğimiz 32 gram jet. 3 numara.
Kapattık mı? Açtım, tamam.
Şu an kapalı. Şöyle ayrıyetten bir de pimi var. Bu pim sağ olduğu ya da sol olduğu zaman üst ya da alt şeklinde seçebiliyoruz. Biz bunu
Selektörü.
sağda kullanıyoruz. İlk başta taktık. Tüfeğimiz ilk önce tetik kontrol. Emniyette gördüğünüz gibi. Şimdi emniyetten çıkardık. Test atışını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet kaliteli bir tüfek. Almak için numaramızı aşağı koyuyoruz. İletişimde kalın.